İstanbul Çekmeköy İlçe Başkanlığı'nın otuz bir Mart yerel seçimlerinde görev alan ilçe örgütü ve sandık görevlileri için düzenlediği Demokrasi Kahramanlarına Teşekkür Programı'na katılan İstanbul İl Başkanı Özgür Çelik, toplumun siyaset kurumuna gün geçtikçe güveni azalıyor. Bu yönüyle toplumun siyasal bir kültür devrimine ihtiyacı var. Cumhuriyet Halk Partisi'nin de siyasal bir kültür devrimine ihtiyacı var dedi. Cumhuriyet Halk Partisi'nin otuz bir Mart yerel seçimlerinde partinin ve İstanbul'un büyük bir tarih yazdığını belirten Çelik, otuz yıl sonra Çekmeköy Belediyesi'ni kazanmanın mutluluğu içerisinde olduklarını anlattı. Türkiye'de ve partide yıllar içerisinde büyük bir umutsuzluğun olduğunu söyleyen Çelik, yirmi dokuz Mayıs günü Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Ekrem İmamoğlu duygularını bütün Türkiye ile paylaştı ve asla umutsuzluk yoktur, değişmeyen tek şey değişimin kendisidir dedi ve partide bir değişim süreci başladı sözlerini kullandı. Değişimleri sadece başkan değişikliğine yormamak gerektiğini belirten Özgür Çelik, bu değişimi sadece bir genel başkan değişimi olarak algılamamak lazım. otuz bir Mart zaferini de sadece kişilerin bir başarısı olarak algılamamak gerekiyor. otuz bir Mart başarımızda herkesin katkısı ve payı var. Genel Başkanımız Sayın Özgür Özel'in öncülüğünde büyük bir zafer elde ettik ancak uzun yıllar partimizde genel başkanlık yapmış Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'nun da otuz bir Mart'a büyük bir katkısı var dedi.